Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Değerli dinleyenlerimiz, bugünkü sohbetimizin konusu ebeveynler, anne ve babalar olarak çocuklarımıza karşı sorumluluklarımız. İslam dini mütalaa ettiğimizde çocuklara karşı ebeveynler olarak e, sorumluluklarımız nelerdir? Bu konuyu irdelediğimizde karşımıza altı maddenin çıktığını ve bu konunun altı maddede mütalaa edildiğini görürüz. Bunlardan birincisi, henüz daha çocuk dünyaya gelmeden önce anne ve babalar olarak çocuklarımıza görevlerimiz, sorumluluklarımız. Peki bu nasıl olur? Hani henüz dünyaya gelmeden önce anne baba çocuğuna karşı nasıl sorumlu olabilir diye soran kardeşlerimiz olabilir. Bunu şu şekilde izah edelim. Kişi evlenmeden önce çocuğuna anne olacak veyahut da çocuğuna baba olacak, neslini yetiştirecek kimseyi seçerken itina ile seçmesi gerekir. Dolayısıyla Efendimiz buyuruyor ki, bir kadın dört şeyi için nikahlanır. Güzelliği, malı, soyu, sopu ve dindar olduğu, dindar olmasıyla. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, siz bu dört saydığımdan dindar olanı seçiniz. Dolayısıyla bir kimse anne ve baba olarak henüz daha çocuk doğmadan ona babalık yapacak ve annelik yapacak kişiyi doğru seçmesi. Birincisi bu. İkinci maddeye geçecek olursak, çocuğuna güzel bir isim koymak. Çünkü uzmanlar belirtiyor ki, çocuğa verilen veyahut da kişiye verilen isimler ileride o kişinin karakterinde, kişiliğinde, hal ve hareketlerinde, davranışlarında belirli rol oynayacaktır. Bir tanesi bu. Üçüncüsü, anne ve babalar olarak, ebeveynler olarak çocuklarımıza karşı güzel davranmak, engin bir hoşgörü göstermek ki bu konuda şüphesiz her konuda olduğu gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim en güzel örneğimizdir. Çünkü Allah Resulü'nün hayatına baktığımızda çocuklara karşı engin bir rahmet ve merhamet peygamberi, bir hoşgörü peygamberi, müthiş bir çocuk sevgisi olduğunu görürüz. Hatta kuşunun vefat ettiğini duyduğu bir çocuk sahabeye taziyeye gittiğini görürüz. Böyle bir peygamberin biz ümmetiyiz. Dolayısıyla bizler de o peygamberin ümmeti olarak çoluk çocuğumuza şefkatli, merhametli ve güzel davranışlar sergilemek durumundayız. Bir başka madde, onlar evlenme çağına geldiklerinde onları evlendirmek. Diğer bir madde olarak çocuğumuza güzel bir terbiye, iyi bir eğitim vermek durumundayız ki bu ebeveynlerin, anne ve babaların çocuklarına karşı sorumluluklarından en önemlileridir. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhen nasu vel hicara uiddet lil kafirin. Ey iman edenler, çoluk çocuğunuzu, ehlinizi, sorumlu olduğunuz kişileri yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun buyuruyor. Kıymetli dinleyenlerimiz, çocuklarımız ne yapıyor, nerede, nereye gidiyor, kiminle arkadaşlık yapıyor, kiminle oturup kalkıyor, hangi mekanlara girip çıkıyor, nerede vakit geçiriyor, nasıl vakit geçiriyor? Anne babalar olarak bunları bilmeliyiz. Onları kontrol etmeliyiz. Şayet onları kontrol altında tutmaz isek, saldım çayıra, Mevlam kayıra zihniyetiyle hareket edersek, onlara değerleri, maddi ve manevi değerleri vermez isek, Kur'an öğrenmelerini, Kur'an'ı anlamalarını ve hayatlarına tatbikini sağlayamaz isek ne olur? Ne olacak? Her gün televizyonlarda, gazetelerde, sosyal medyada dudak uçuklatacak, bu da olur mu diyeceğimiz haberlerle muhatap oluruz. Hatırlayın gazete manşetlerini. Baba katili genç, babasını katleden kız, kız annesini katledip aynı odada on beş gün onun cesediyle geçiren bir genç profili, anne ve babasını sokağa terk eden genç vesaire vesaire. Halbuki o anne baba yemedi, yedirdi, giymedi, giydirdi. Kendi ihtiyaçlarını erteledi, çocuğunun ihtiyacı için çalıştı, çabaladı, ek iş yaptı, gerekirse mesai yaptı, fazla mesai yaptı ama sonuç ne? Sonuç hayal kırıklığı. Kardeşlerim, anne baba olmak, evlat olmak, evlat sahibi olmak değil, emanet sahibi, emanet sahibi olmaktır.
Emanete ne olursunuz ihanet etmeyelim. Çocuğu doğurmak, çocuğu doğurmak yetmiyor. Onları yoğurmak lazım. Onlara değerler yükleyelim. Kur'an ahlakını, Resul'ün ahlakını, Ehl-i Beyt sevgisini, ashab-ı kiramı sevmeyi, vatan sevgisini onlara aşılayalım. Dini, milli ve manevi değerleri, evrensel değerleri yükleyelim. İnsanları menfaatleri için değil, sırf Allah rızası için sevmelerini onlara öğretelim. Rabbim Celle Celaluhu cümlemize neslimizi güzel bir şekilde yetiştirebilmeyi, çoluk çocuğumuzun ailesine, anne babasına, vatanına ve İslam alemine hayırlı evlatlar olarak yetiştirebilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Günümüz mübarek olsun. Kalın sağlıcakla.